Japonya vurdu Amerikan donanmasını ve Amerika nasıl karşılık vereceğiz buna dediler, topladı bilim adamları Amerika Cumhurbaşkanı. O bilim adamlarının arasında benim de bir iki tane hocam vardı. Ve 1945'te önce Los Alamos çölünde denediler, işliyor. O zaman atın Japon'un başına dediler. Hiroşima, Nagasaki, yüz binlerce ölü, milyonlarca hasta, bugüne kadar bu olay devam ediyor. Fakat bu şekilde İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Hatta bu formülü ilk defa bahseden Amerikan Cumhurbaşkanı'na keşke dedi, dilim kurusaydı da bahsetmeseydim size bunu dedi.